Öyle bir zikir söyleyin ki kapalı olan bütün kapıları açsın. Öyle bir zikir söyleyin ki isteğim ne varsa o yerine gelsin diyorsanız şimdi söyleyeceğim zikre kulak verin. Bir gün sevgililer sevgilisi Efendimiz Aleyhisselam sahabe efendilerimizle namaz kılarken bir zikir duyar ve şaşkın bir şekilde dönüp o sözleri söyleyen kimdi diye sorar. Sözü söyleyen kişi ben de ya Resulallah diye cevap verir. O zaman Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bu kelimelere şaşırdım. Çünkü gök kapıları bu kelimeleri kabul etmek için açıldı diye buyurur. İbn Ömer radıyallahu anh ne diyor biliyor musunuz? Bu sözleri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan duyduğum günden beri bu sözleri, bu zikirleri hiç terk etmedim. Bahsedilen zikre gelecek olursak bahsedilen zikir şudur. Allahu ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukraten ve esila.